Arkadaşlar şimdilik Bahçeşehir Esenkent AYDEDE Elektriği kanalımıza bunların ilgili belgeseli gelecek. Bekleyin lütfen. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Abone olup beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Ee, Esenkent Bahçeşehir AYDEDE Elektrik'te internet gelirse bu videoyu da bunu da paylaşacağım. Oynatma listelerden elektronik ayakkabı videoları Ekim Kasım ayları bilgileri şeylerinden. Arkadaşlar çalışıyor. Ee, belgesel verdik. Altta bir, bir şey kablosunu itmeye çalıştım. Bıçağı aldım beyler. Şunu aldım. Buton on numara görünüyor. on numara gözüküyor beyler. Şu dairenin zili de buraya aldık abi. Ana trafosu burada. Elektriği kapağı burada. Kanaldan gidiyor. bir metreye kadar zilin kutusuna oraya kadar uğraşıyor. Bir de gitmekte. Zil ötmesine karşı bütün belgesel videolarda anlayacaksınız beyler. Görüşürüz beyler.